Vekaleti aldım, vekaleti veriyorum. Kabul ediyor musun?
Bayramınız mübarek olsun. Şu anda Sudan'da Rabak bölgesindeyiz. Burada kurbanlarımızın kesimine başlıyoruz. İnşallah şu anda listelere okuyacağım. Kasaplara vekaleti vereceğiz ve kesime başlayacağız. Cafer, Cafer, Can, Canan, Caner, Vekkeltu. Tamam inşallah.
Vakfımıza vekalet kurbanını verenlerin isimlerini söylüyorum. Gülyeter Öz, Gürcan, Gürcan, Gürsel, Habib, Habib, Habibe vekaletlerini verdim, kabul ettin mi? Aldım, kabul ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Türkiye neresi, Afrika neresi? Sizlerin fil dişi olarak bildiği bu Afrika'nın köşesinde 6300 hisseyi buradaki kardeşlerimize dağıtacağız. Karşılıksız vermenin ne olduğunu yaşayacağız. Diyanet Vakfı her sene 7 kıtada binlerce gönüllü ve görevlilerle hayvanları yerinde tespit ederek, sizin emanetlerinizi emanet bilerek bizatihi yerine gelip tespit edip ve bayram sabahı tek tek isimlerinizin okunması suretiyle hayvanlarınızın İslami usullerle kesimlerini yapıp buradaki kardeşlerimize gönül köprüleri kurarak karşılıksız olarak sizin adınıza dağıtımları gerçekleştireceğiz. Kurbanını paylaş, Kardeşinle yakınlaş diyoruz.
İyi bayramlar Türkiye.
Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Türkiye.